Biraz evvel kadınlarda depresyon daha fazla görülüyor dediniz. Niçin?
E, geleneksel kadın rolünün aslında bütün dünyada e, ve bizim toplumumuzda da öyle aslında kaynaklanan, kadının üzerinde kadın çalışıyor olsa bile sorumluluklarının fazla olması, e, bir anne ise evde onu bekleyen e, çocuğuyla ilgilenmesi, eviyle ilgili işleri, e, anne babası hayattaysa onunla ilgilenmesi, bir ebeveyn, ebeveynleriyle ilgilenmesi, e, aynı zamanda işini iyi bir şekilde yapması, geleneksel kadın rolü. Bir diğeri kadının biyolojik olarak biliyorsunuz adet öncesi gerek doğum, doğum sonrası ve menopoz sonrası dönemlerinde ki hormonal değişiklikler bakımından kadın biraz daha duyarlı. Bir diğeri erkekler belki de depresif olduklarında daha fazla mesela alkole yönelebiliyorlar ya da bir takım farklı davranış şekilleri gösterebiliyorlar. Ee, ve belki de kadınlar daha rahat bir şekilde bizlere başvurabiliyor. Erkekler biraz daha e, belki bir e, güçsüzlük gibi gördükleri için, psikiyatri doktoruna gelmeyi e, bir güçsüzlük gibi gördükleri için belki daha zor ve daha geç şekilde başvurabiliyorlar. Bize geldikleri zaman erkeklerin daha fazla aslında işleriyle ilgili kaygılarının, kayıplarının ya da işsizlik e, dönemlerinde erkekler ya da emeklilik sonrası erkeklerin daha çok başvurduğunu.